Dostlar, hazırsak Mısır yolculuğumuz başlıyor. Biz Nil Hava Yolları'nı tercih ettik. İyi ki de tercih etmişiz. Gerçekten ikramları çok güzeldi. Lezzetli yemekleri vardı. Şöyle göstereyim. Ekmekler bol bol, kek, meyve suyu, kahvaltılıklar. Daha sonrasında ben et yemeği tercih ettim. Eşim tavuk yemeğini tercih etti. Yöresel yemeklerdi. Et yemeği gerçekten çok lezzetliydi. Nil Hava Yolları'nın güler yüzlü personellerine ve böyle güzel hizmetleri için hepsine çok teşekkür ediyorum. Şu an itibariyle Mısır'a ayak basmış bulunmaktayız. Otelimizin yetkilileri bizi karşılamaya geldiler. Gerçekten çok güler yüzlü insanlar. Mısır halkı genel olarak çok güler yüzlü. Evet, otelimizin ismi Pyramids Inn, Giza şehrinde yer alıyor. Neden Giza şehrinde tuttuk? Kahire merkezle arasında mesafe var. Neden bu kadar mesafeli bir yere gittik? Açıklayayım, çünkü piramitler orada. Piramit manzaralı bir otelde kaldık. Otelin hiçbir eksiği yoktu. Sadece akşam yemeğini tercih etmeyin çünkü biz beğenmedik. Otelimize geldik, odamıza yerleştik. Şimdi kısa bir oda turu yaptıracağım size. Evet, odamıza giriyoruz. Şöyle girer girmez bizi güzel bir elbise dolabı ve giriş karşılıyor. Evet, klasik burası lavabomuz, banyomuz. Geliyoruz. Odamız gerçekten çok güzel. Şimdi manzarasını göstereceğim. Tabii gece belli olmayacak. Gündüz tekrar çekeceğim inşallah. Manzaramız piramit manzarası. Piramitler daha doğrusu. Burada 3 tane piramit var. Hatta 4 tane olması lazım. Şu an fazla gözükmüyor. Gündüz tekrar çekeceğim. Kahvaltımızı aldık. Piramit turuna katıldık. Otelimiz önerdi bu turu. Lakin turu beğenmedik. Çünkü tur içerisinde satış yerlerine götürdüler bizi. Biz sattıkları şeyleri almayınca rehberimizin suratı bayağı bir asıldı. Bu davranışından dolayı turu hiç önermiyorum. Evet, Mısır'ın meşhur Giza piramidine gelmiş bulunmaktayız. Şimdi ufaktan size bir tarihini anlatacağım ve piramitle sizi baş başa bırakacağım. Mısır'da yaklaşık 118 tane piramit bulunuyor. Bunun ismi Giza Piramidi ve bunu yaptıran Kral Kips diye anılıyor.
Şimdi krallar bu piramidi neden yaptırıyorlar? Öncelikle biz mesela ruhumuzun gideceğine inanıyoruz ahirete. Krallar da bedenlerinin gideceklerine inanıyorlar. Bedenlerinin gideceklerine inandıkları için de mesela şey yaptırıyorlar. Mezarların etrafını odalara yiyeceklerini, giyeceklerini, işte değerli eşyalarını saklıyorlar ki zaten bizimle birlikte gelecekler diye böyle bir inanışları var. Bu piramitlerin taşlarının ağırlığı 2,5 tondan 15 tona kadar değişiyormuş bu arada. 3 milyon 300 taş varmış bu Giza piramidinde. Evet, piramidimize çıkıyoruz.
2 milyondan fazla taş var.
Yani o zamanın teknolojisiyle gerçekten bu taşları buraya nasıl yerleştirmişler? İnanılır gibi değil. Yani <laughs> kralların inancından dolayı maalesef halk ezilmiş. Sudan uzakta çölde yapılmasını istiyorlar ki taşlar çürümesin diye.
Bir de bu biraz yüksek. Bir de hem de nehre yakın.
Hem de nehre yakın olsun istiyorlar ki taşları böyle taşımak kolay olsun diye.
Bir de yüksek de bu. Bak şey yapmışlar, gördün mü?
Ay benim canlarım.
Ama bak dikkat et şey.
Yemek yiyorlar.
Yağmur çok şey.
Ha?
Bizim peygamberimiz de nerede?
Evet. Ben ilk defa deve görüyorum. Panoramaya geldik. Burası muhteşem. Bir sürü deve var. Ay, çok güzeller. İyi, biz şimdi develere bineceğiz.
Sen de şey yaparsın ama.
<laughs> İnanmıyorum ya.
Sen de yap. Sen de yap.
والجزائر خدت سفينة بين ألمانيا.
Ha, he doesn't like it.
Canım.
Okay.
Evet, eskiden buna tapıyorlarmış. Meşhur Sphinx. Gerçek ismi de Enher diyor bizim rehberimiz. Tek bir taştan yapılmış sanırım. Şöyle bir yakınlaştırayım.
Türkiye. Türk. Türkiye.
Ay elim yandı.
Derin yap yavrum.
زود الشغل عليا كده أفضل ارغي أنا.
Hat bunu. Aa.
بيبي.
<laughs> İsmi?
صور.
Sava.
كلم يا رضا، كلم يا أحمد يا رضا.
يا أحمد، أحمد
اللي شكلي أنا وانت ده.
يا أحمد.
كلم إيه مش أنا اللي بكلمك اهي.
Yiyebilir miyim?
What's her name?
Deniz.
عسل.
Deniz. Ben
عدي يا أحمد خد العيش.
Masal sıcak sıcak.
ازيك يا عامل إيه؟
Ya. Aa.
يا أحمد سوري معلش بتلخبط بينكم.
Nasıl yavrum?
لما أنا ما ردتش.
Maşallah.
Şükran.
الشكر لله.
Şükran.
Sen ne yapıyorsun? İyi misin?
صور معاه.
Para vereceğim size.
Anlat bakalım. Neymiş bunlar?
Bu hummus.
Humus, evet. Şu pancara benziyor.
Bu pancar.
Tamam, pancar.
Bu benim bilmem bir şey. Bu da bilmem bir şey. Bu da bir zehir gibi.
Patlıcanlı falan.
Bu da bir zehir gibi. İyi de görürsün. Ay.
Pancar. Bu ne?
Bu ne yeme?
Acı mı?
Zehir gibi tutuyor.
Çok tuzlu. Sakar restoranta geldik. Bizim turumuza dahildi. Egypt kebap getirdiler. Şöyle lavlı pilav yapmışlar bir de kalpli kalpli. Mezeleri de güzel. Bakalım bizim Türk kebabından güzel mi bu? Çok güzel.
Hint koymuşlar.
Çok güzel.
Birbirine benziyor.
Lakin bizim Türk kebabı gibi olamaz. I love you Türkiye. Yemekten sonra da tatlı olarak hurma getirdiler. Bizim Türkiye'deki hurmalarla alakası yok. Daha soğuk, daha çiğ.
Böyle
Az şekerli.
az şeker. Bizim tatlı erik gibi.
Hı.
Tatlı erik var ya, onun gibi. Çok lezzetli.
Şöyle
Memphis Müzesi'ne, şehrine geldik. Şimdi içeri giriyoruz.
Memphis, F, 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 F. Memphis.
Memphis şehrine geldik şimdi. Burası müze gibi. Lakin eskiden bir şehirmiş. İranlılar gelip bu şehri yıkmışlar. Sadece şu gördüğünüz 2. Ramses'in tek taştan yapılan kocaman bir heykeli kalmış. O sergileniyor. Şehrin diğer kalanlarını da şimdi göstereceğim size. Yıkık dökük gözüküyordu zaten. Gelin birlikte keşfedelim.
500 position.
Each, yeah.
Animal what is it?
Yeah.
Aa, burası şey, yılan.
Like King Tutankhamun, if you remember one of his photos, he was represented with the cobra and the vulture above.
Gördün mü? Yes. Burada isim yazıyor.
Look also here, his person name and his coronation name.
Hı. Hı. This is date of birth. What is it?
Hieroglyphic. Cartouche.
Kartuş. Ha.
This is the same.
It is name or something else?
His name.
His name. İsmi yazıyor. Onların tanrılar zaten.
Bunlar tanrıların isimleri mi?
Hı hı. Yani onun mesela tanrı isim değil ya. Bunlar kendinin isimler.
Kendilerinin isimleri.
Hı. Mesela oradan
Bunları tapıyorlar ama.
bu hayır. Bu statü. Mesela bunu tapmıyor. Bu kralın kendisi için yapılmış.
Ha tamam, anladım.
Kralın kendisi.
Mumyaları şunun içine koyuyorlarmış arkadaşlar. Ve üstüne de şu gördüğünüz kaç ton bilmiyorum.
Titles of King Ramses II still written inside the cartouches, and the normal titles for any king, any Egyptian king.
Şunu koyuyorlar. Kimse açmasın diye. İnanılmaz bir şey gerçekten.
Yes, it's already. I will read some of them for you.
Eski Mısır dili.
Like Sa Ra.
Bu şehirdeki çoğu şey zaten yıkılmış.
Sa means the sun. Nisubit, king of Upper and Lower Egypt.
İranlılar tarafından olduğu söyleniyor.
Gel anlatıyor.
Netawi,
Sara. Sara. King of Sun. Bu güneş. Bu Sara.
yeah.
O çok güzel. Tamamdır.
Bütün şehri yakıp yıkmışlar. <laughs> Ama çok güzel eserler kalmış geriye.
İlk piramitlerin yapıldığı yere geldik. İsmi Sakkara.
Yukarıda değil, aşağıdaki.
Evet canlar, bu da ilk piramidimiz. Zosur. Zosur muydu ismi?
Zor zor. Zor zor.
Zosur.
Zor zor galiba.
İlk piramidimiz.
It's closed?
No, it's not allowed for us.
Böyle piramitlerin altında gizli tüneller var. 6 metrelik olduğu düşünülüyor. Daha da fazla olabilir. Yani mesela buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Şuradan falan bayağı ileriden çıkıyormuşsunuz. Böyle gizli gizli tüneller var bu piramitlerin altında. Dostlar, bütün hikaye burada başlamış. Bu ilk piramit. Bundan sonra da artık firavunlar birbirlerine özene özene piramitlerini diktirmeye başlamışlar. Tepelere kadar. Muz alalım mı? 10 TL mi?
Hangi
Ha?
Bilmiyorum 10 TL.
Kilosu. Ne kadar ucuz. Hadi alalım buradan.
Size. We're gonna buy two. Okay. Okay. Size.
Oo.
No.
Terlik almaya geldik şimdi.
No.
Bana kahve ikram etti abi.
No, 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 no. How much?
Böyle bir şey yok. Gerçekten tadı o kadar lezzetli ki kendisi pişirmiş şurada tezgahta. Muhteşem.
Okay, 150. No, no, no.
Part 2 videomuzda görüşmek üzere.
Part 2'de görüşmek üzere.